Samsunhaber.com'dan herkese merhabalar. Samsun'da yaşayan insanlara sorduk. Türkiye'de bitmeyecek şey nedir? Nasıl cevaplar almışız? Hep beraber izleyelim. İyi seyirler. Türkiye'de bitmeyecek şey nedir?
Zor bir soru ya. Üniversite okudum, okumadım ki ben onu cevaplayayım yani.
Şeyler olabilir.
Türkiye'de insan bitmez mesela. Şimdi bence bitmez yani. Ne bitmez? Ekmek bitmez. Ya çok şey bitmez diye düşünüyorum.
Recep Tayyip Erdoğan.
Vatan sevgisi.
Bitmeyecek şey adaletsizlik olabilir.
Umut'un bitmeyeceğini düşünüyorum. Birden aklıma geldi, bir dört mum hikayesi var. Orada mesela diğer şeyleri, her şeyi kaybedebiliyorsunuz ama insan inancını kaybedebiliyor, değerlerini, maddiyatını kaybedebiliyor ama en son o dördüncü mum olarak kısaca umut geliyor, ben varım diyor. Yani umudumuzu kaybetmediğimiz sürece her şeyi yeniden başlayabiliriz.
Bitmeyecek. Adalet.
Adalet.
Aynen.
Peki sizce?
Para. Aşk bitmez.
Aşk bitmez. Neden?
Ne bileyim. Herkes herkese aşık olabilir.
Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong.
Problem.
Problemler. Ne gibi problemler?
Yani birçok problem. Eğitim problemi, işte ne bileyim, terör, sağlık. Ya o yok ama neyse.
İşsizlik.
Ya gene aynı. Yemek ve giyim başta. Bir de nakliyat.
Neden bunlar?
Neden bunlar? Yani doğada yaşamayacaksak, hani bu Tarzan yaşamına geri dönmeyeceksek bir kere giyinmemiz gerekiyor. Kafadan bir giyim. Yani bir şeyler yememiz gerekiyor. Kafadan ikincisi yemek sektörü. Üçüncüsü de yani bir şeylerin taşınması gerekiyor. Bir yerden bir yere gitmesi gerekiyor yani ulaşım olarak. Üçüncüsü de bu diye düşünüyorum.
Ne bitmez? Arka sokaklar bitmez.
Türkiye'de yeraltı madenleri bitmez ama çalıştırabilirsek.
Ama çalıştırabilirsek.
Evet.
Çay.
Çay.
Evet, Karadeniz burası. <laughs> Bence bitmeyecek olan tek şey. Üretimimiz de var zaten.
Türkiye'nin siyasi sorunları bitmez. Sürekli bu halkımız da bundan rahatsız oluyor. Yani bir evet hayır sorunları aldı başına gidiyor. Sonuç ne çıkacak herkes merakla bekliyor ama hayırlısı diyelim Allah'tan. Siyasi sorunlarımız bir türlü bitmedi gitti.
Ne bitmez? Ekonomik sıkıntı bitmez.
Ne bitmez?
Türkiye'de sorun bitmez.
Ne bitmez? Trafik bitmez. İstanbulluyum ben. <laughs> Bizim için öyle.
Ne mi bitmez? Kargaşa.
Kargaşa bitmez. Başka aklınıza bir şey geliyor mu?
Kaos.
Neden ne bitmez? İşsizlik bitmez.
Sıkıntı bitmez.
Sıkıntı. Ne gibi sıkıntılar?
İş sıkıntısı, eğitim sıkıntısı bitmez yani.
Ne?
Kaos dediği gibi, evet.
Neden?
Zaten günümüz koşullarına bakacak olursak malum gidişat da belli oluyor yani. Bütün dünya ülkeleri gözü bizim üzerimizde yani şu anda son zamanlarda. Tabii ki bunun yanı sıra ekonomik krizler olsun. Ondan sonra istikrarsızlık olsun. Yaşanan son zamanlardaki yıllardaki olaylar olsun. Bu tamamen kaosu getiriyor yani.